Sizlerle birlikte Toybox açılımı yapıyoruz beyler. Şimdi e, kontrol ediyoruz önce. Bugün kesin güzel bir şey çıkacak. Umudumu düşürmeyeceğim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Çünkü e, diğer Toybox açılımında bir tane şey beğenmiştim. Bir tane kalem tıraşlı silgi çıkmıştı bana. Ama diğer hepsinden gereksiz bir ayna, e, kaykay bunlar çıktı. Önce e, en çok kötüden en iyisine gidelim. Şöyle açılıma başlattım. E, dur bir saniye açayım, size söyleyeceğim. Çünkü Toybox'u çok sevdiğim için e, ondan dolayı açmaya devam edeceğim. Ama sizin yorumunuzla devam edeceğim. Yorum gelmezse o zaman baş, başka bir şey yaparız. Evet. Çıkan şey bu. Geçen gün çıkan kaykay. Kırmızı olan olan neymiş? Kırmızı olan birazcık sert arkadaşlar. Bakalım. Bakalım neymiş? Bakacağız, göreceğiz. Hmm, yanları birazcık e, iniyor. Ama inşallah güzel bir şey diye umuyorum. Tabii sakızlarımızı şu tarafa koyuyorum. Bakalım bu neymiş? Sulama aleti. Geçtim. Geçiyorum. Şimdi sıra en heyecanlı kısım. Bakalım sarı olandan ne çıkacak? Vallahi yani düşünüyorum düşünüyorum. Kaç gündür çıkartamıyorum hesap makinesi yani. Kaç yıldır. Bu neymiş? Yine gereksiz bir oyuncak. Kalem. Göremediniz galiba. Şöyle göstereyim. Ya. Allah'ım, şu Toybox'taki gereksiz şeyleri bence yasaklasınlar. Aa, bakın bu. Aynısı bende mavisi var lan. Ama neyse, turuncu olduğu için sevindim. <laughs> Yani. Vallahi siz beğendiniz mi arkadaşlar? Şöyle ortaya koyuyorum. Siz beğendiniz mi arkadaşlar bunu? Bunları. Kalem. Bir tane sulama aleti. Bir tane de kaykay. Aha, vallahi Toybox saçma. Pişman oluyorum ya. Ama neyse. Bay bay.